Minişler sinirli miniş. Bu minişten herkes o kadar şikayetçidir ki, çünkü o kadar ama o kadar çok sinirlidir ki herkese karşı çok kötü davranırmış. Ya Kuziş, şu küpelerin çok güzelmiş, ben de taktıracağım. Sana bir şey diyeceğim. Bizim burada Sah Ahmet adında bir amca var. Gerçekten çok sinirli. Sinirli. Bak ona bir şey deme. Merhaba falan da deme, tamam mı? Yoksa çok kızar o. Ya böyle bir minişler neden şehre geliyorlar ki? Ölseler daha iyi. Pişt, öyle konuşma bakayım sen. Ay neyse, hadi kulağını deldirmeye gidelim. Bir dakika. Çekil önümden. Yoksa döverim ben seni. Ay ay ay. Bu da kim? Bahsettiğim kişi. Sakın bir daha önüme geçmeyin. Ya dur bak, kulağını deldireceğiz. Ay tatlım, sokaktaki oturmayan oturduğumuz iyi oldu bence. Aynen aynen, daha iyi oldu bence de. Ben de onu diyorum işte. Ben de. Anne. Anne. <laughs> Kızım neden ağlıyorsunuz? Teyzem neden oldu böyle? Neler oldu size böyle? Niye ağlıyor kızım? Uzun kulak. Anne, hani şu dediğimiz çok sinirli kişi var ya, arkasındaydı. Ondan sonra o da çekimini çekil şuradan dedi. Ondan sonra az kalsın düşüyordu. Çok üzüldü. Evet. <laughs> Hadi kulağımı deldirmeye gitmiyor muyuz? Ne oldu, ben bir şey anlamadım. O da kimmiş öyle? Allah Allah. Ay geliyor, izle de gör. Ne bakarsın? Gözünü oyarım vallahi. Şuradan. Üf, sinir adam ya, sinir sinir. Evet arkadaşlar, şimdi bunun birinci bölümünü çektik. İşim olduğu için kısa kesmek zorunda kaldım ve bunu birinci olarak kabul edin. Hoşçakalın.